BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Bugün sizlere BingX'in toplamda altmış dolar vadeli bonusu kazanabileceğiniz etkinliğini anlatacağım. Dostlarım, bingx bizlere özel K Y C şartsız yeni bir partnerlik etkinliği paylaştı. Referans linkinden kayıt olan her kullanıcı şartsız bir şekilde kayıt olması yeterli. otuz dolarlık bonus kazanacak ve bu bonusla beş x kaldıraca kadar işlem açabilirsiniz. Sonrasında otuz bin U S D T'lik işlem hacmine ulaşırsanız vadeli de otuz dolarlık deneme fonu kazanacaksınız. Bonus ile deneme fonunun farkı ne diye sorarsanız da deneme fonunda kaldıraç sınırı olmayacak dostlar. Bu kampanyamız bugün başladı ve yirmi Ağustos'a kadar devam edecek. Tüm ödüller etkinlik bittikten sonra yetmiş iki saat içinde yatırılacak. Dilerseniz sizlere borsaya kayıt aşamalarını ve sonrasında hacim aşamalarını anlatmaya geçelim. Biliyorsunuz bize özel etkinlik olduğundan bu linkle üye olmanız şart dostlar. Videonun açıklama kısmına da bu metni koyacağım. Okursunuz, buradan tıklarsınız linke. Hemen kayıt ol linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere e-mailinizi ve şifrenizi girdikten sonra burada referans kodunu yazdığına dikkat edin ve ileri deyin ve dediğim görevleri gerçekleştirin. Şimdi zaten kayıt olduktan sonra otuz dolar yani beş x bonusu kazanacaksınız. Sonrasında da dediğim hacmi yerine getirerek otuz dolar kaldıraç sınırsız bonus kazanacaksınız dostlar. Bu bilgileri doldurun ve girişimizi yapalım. Dostlarım, dediğim gibi artık girişimizi yaptık. Bundan sonra yapmanız gerekenler vadeli işlemler bonusu için hacim yapmak. İlk önce para yatırmanız gerekecek tabii ki. Bakın burada gördüğünüz üzere varlıklarım kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz ve yatır seçeneğini seçiyorsunuz. Yatırmak istediğiniz kripto para birimini seçtikten sonra buradan yatır seçeneğinden doğru ağları ve adresi girerek onayla deyin ve yatırımınızı gerçekleştirin dostlar. Buradan adresinizi alırsınız. Artık hangi ağdan yollayacaksanız, ben mesela Ethereum ağını seçtim ama tabii ki de siz seçmeyin. Ben bunu örnek olsun diye gösteriyorum. Çünkü Ethereum ağı hem pahalı hem de gerek yok U S D T'yi Ethereum ağından yatırmaya. İşlemleri vadeli işlemlerde yapacağımızdan dolayı transfer yapmamız gerekecek. Fon hesabından gördüğünüz üzere vadeli işlemler hesabına transfer miktarını seçtikten sonra hepsi deyip onayla diyebilirsiniz. Vadeli işlemleri seçtikten sonra şuradan hemen sürekli vadeliyi seçiyorsunuz ve işlem hacminizi gerçekleştiriyorsunuz dostlar. Sonrasında işlem hacmi yapacağız dostlar. Dediğim gibi otuz bin dolarlık işlem hacmi yapacaksınız. Bunu on dolarla bile yapabilirsiniz. Nasıl yaparım diye sorarsanız da şurada kaldırıcı yüksek bir şekilde ayarlarsanız işlem hacminiz hızlı olur. Alacağınız bonusa göre değer diye düşünüyorum dostlar. Herkesin kendi tercihi tabi. Şimdi buraya yüz elli x ile on dolarlık işlem aç kapanız şu şekilde bir defa açıp kapatmanız sizin yaklaşık olarak üç bin dolar yapar. Bu işlemi on dolarla on iki defa yaparsanız işlem hacmine ulaşmış olursunuz dostlar. Tabii ki de bakiyesi yüksek olan dostlarımız bu işlemi daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde halledebilirler. İşlem hacmini bu şekilde yapıyorsunuz ve dediğim gibi ödüller bu şekilde yatıyor. Buradan sonrasında artık ettiğiniz karlar bonuslardan sizlerin cebinize kalacak dostlar. Yaklaşık olarak otuz K hacme yine nereden baksan on on iki dolar arası işlem ücreti gider dostlar. Ona göre paranızı yatırabilirsiniz. İsteyenler yapabilir. Bu anlattıklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.